Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir tane ot yemeği yapıyoruz. Hemen az bir şey. Soğanımızı kavurduktan sonra şöyle bir beş dakika salçayla kavrulsun. Şöyle yıkadım da şeye koydum. Poşete koydum böyle. Hemen alayım. Böyle beraberinde hafif sarartalım. Üstü açık sarartalım kardeşlerim. Üstü açık sarartırsak şey olur. Daha yeşil kalır. Yoksa kapak mapak örttüğünüz zaman bilirsiniz belki ama yine ben de söylemiş olayım. Ee, sarı olursa yeşillikler güzel olur ama bazısı da kendinden kararır. O da kendinden kararır yani istersen kapatma. Ispanak türleri öyledir. Bu da bir tür şeydir. Kuzu kulağıdır bu da. Yani kuzu kulağı, evelik derler, efelik derler. Bizde efelik denir. Hemen böyle ot arkadaşlar, dağdan toplanan otlar yine. Çimenler, yeşil yerlerden. Bu şekilde. Bu da az bir şey böyle bunu yapacağız işte böyle. Sararsın azıcık. Hemen küçük iki tabaklık olsun. Böyle güzel bir sarartalım bakalım. Ondan sonra pirinçli yapacağız bunu kardeşlerim. Pirinç yapacağız. Böyle bir ekşili güzel olur bu da. Yani limon bile sıkmaya gerek yok. Zaten kendisi biraz ekşi ottur yani. Hemen iki tabak olur bu. Böyle kavrulur ama bunun yumurtalısı olmaz. Ama yemeği olur. Ya da biz öyle biliyoruz. Şimdi bu azalacak zaten. Belki bir görünüşte bir tabak olacak. Ama pirinci onu biraz kıvama getirir. İki tabak olabilir. Zaten iki kişilik bir yemek yani bu. Tavsiye ederim. E, köylerde değilseniz. Köylüler zaten bilir de şehirdekiler de pazarda olur bunlar. Pazarlardan getirir köy, köylü kardeşlerimiz.
Bunları böyle güzel bir yemek yani bu. Değişik tatlar. Hep aynı şeyleri al pazardan ye al şeklinde. Onlar zaten biliniyorlar. Bilinince de haliyle. Hemen e, kardeşlerim yani çok yiyebilene bir kişilik. Ama ben bizde iki kişilik bir yemek bu. Güzel oldu. Şu an yeşil yeşil. Şimdi size yeşilini de göstereyim. Yeşil kaldı bu yemek. Yeşil kaldı kardeşlerim. Bu şekilde. Şimdi pirincini atıyorum. Hafif pirinç. Başka bir şey atmıyoruz. Tuz atalım. Acı macı atmıyoruz bugün arkadaşlar. Birkaç gün acılı yemeyelim ya. Hep acılı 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 olmaz bu iş hep. Arada atarız tabii ki de. Bu da böyle güzel olur işte. Bunun tadı da böyle yerindedir. Şimdi buna sıcak su yapacağız. Sıcak suda bu kaynar. Zaten sıcak su hemen çaydanlıkta var. Oradan alalım. Bismillah. Daha çay bile içmedim arkadaşlar. Çay yapıyorum goya. Hiç. Akşam oluyor ben içene kadar. Bu pirinç bunu çeker. Suyu böyle biraz tepesinden baksın. Ben de böyle bir tane çay koyayım da şurada otururken içe, içmeye çalışayım bakayım. Fıkırdasın. Artık kapak kapatabiliriz kardeşlerim. Tamam, şimdi kapağını kapatacağız bunu. Bu da bütün yağı sepildi, görüntü kirliliği oldu. Hemen sıcak suyuna şöyle bir soğan sarartırken pat pat patlıyor diye kapattık. O da böyle kar yağmış gibi oldu. Hemen bak buraya da böyle kirletti. Tamam kardeşlerim, daha sonra görüşeceğiz. Allah.